Üretici Türkiye'de hep ham madde üretiyor. Müstahsil. Yani diyelim hububat yetiştiricisi ise hububat üretiyor. Ve onu öyle satıyor. Buğdayı buğday olarak satıyor. Arpayı arpa olarak satıyor. Hayvan yetiştiriyor, onu olduğu gibi satıyor. Canlı olarak. Bazen besin materyali olarak satıyor. Halbuki ham madde halinde sattığımızda gelirimiz ve katma değerimiz çok düşük oluyor. Eğer biz istihsal ettiğimiz, yetiştirdiğimiz hayvanı veya ürünü ham haliyle değil, bunu işleyerek, bunu paketleyerek, bunu ambalajlayarak, bunu bir gıda sanayi ürünü haline getirerek eğer işlersek, o şekilde satarsak, o zaman katma değeri artar ve o katma değer artışı, gıda sanayinin gelişmesi hem istihdam yaratır. İşte Van'da bu desteklediğimiz tesislerde 482, burada yazıyor. 482 yeni istihdam yaratılmış. Yani bu tesislerde 482 kişi çalışıyor, iş bulmuş. Onlara biz destek oluyoruz, adı üstünde bu destek. Sermayenin yarısına ortak oluyoruz. Kârı da Vanlı müteşebbis kardeşlerimize, yeter ki Van'ı kalkındırsınlar, Van'ı geliştirsinler, Van'da istihdam yaratsınlar, Van'daki işsize iş kapısı olsunlar. Şu kadarını söyleyeyim. Müteşebbis 100 lira yatırım yapıyor, devlet 116 lira destek veriyor. Bugüne kadar biz bu bölgede sorunlarla elbette ki uğraşıyorduk. Altyapı eksikliklerimiz vardı. Bunları son 10 yıl içerisinde büyük ölçüde çok şükür çözdük. Fakat bunlara rağmen altyapı çalışmalarına, hizmetlerine, projelerine, iyileştirmelere rağmen arzu ettiğimiz kadar yatırımcı çekemiyorduk. Çünkü yatırımcı güven istiyor, huzur istiyor, güvenlik istiyor. Ve bizim bir sorunumuz vardı ki bu sorun diğer bütün sorunlarımızın hepsini kara bir gölge gibi kaplıyordu.
Kürt meselesi ve onundan neşet eden, onun komplikasyonu olan terör ve şiddet ve onun yarattığı güvenlik endişesi, can güvenliği, huzursuzluk, endişe, her gün yürek yakan saldırılar, cinayetler, şehitler, gözyaşı. Türkiye son 6-7 ayda zaman zaman münferit bir takım çıkışlara, sabotaj, provokasyon eylemlerine rağmen 6-7 aylık süre içerisinde Türkiye ve özellikle bu bölge huzuru yaşıyor.